Evet. Şimdi ben Ceren'e düştüm şakası yapacağım. Bakalım ambulansı
Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ya ben ne diyorsun? Ne oldu?
İşte.
Nerede? Nerede?
Yapacağım
Çok acı, ambulans arıyorum. Ay.
Ya yok zaten düştü.
Hayır hayır, ben arıyorum.
Ya of.
Hadi ambulans çabuk. Ciddi bir ambulans istiyorum, çabuk olun. Tamam mı? Çabuk çabuk çabuk.
Kandı kandı.
Bakın e, adresi vereyim, yüz on iki sokak e, altı yedi sokak, tamam mı?
O bakın arıyor arıyor.
Şimdi e, çok acil istiyorum ama hiç kimse olmasın. Vallahi kardeşime bir şey olur.
Oh.
İyi misin, iyi misin?
Hiç iyi değilim vallahi, hiç iyi değilim.
Burada zaten çok olmuş ya.
Şaka.
Ya ama.